Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Bugün kız çocukları için etek, karpuz dilimi etek modeli paylaşacağım. İlmek sayım seksen ilmekten oluşuyor. seksen ilmeğimi taktım ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Bu üst kısmı bel lastik yeri. Şu şekilde kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bu üst kısımda bu şekilde iki tane ilmeğimi bırakacağım. Hemen ipimi benden tarafa aldım ve bir tane ilmeğimi örmeden aldım ve düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde on tane ilmeğimi bu şekilde yapacağım. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde iki, dört, altı, yedi, sekiz, örmeden al, dokuz ve onuncuyu ör. Diğer ilmeklerimi, bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örerekten devam ediyorum. Modelimin bir kısmı haroşeden oluşuyor. Ben de haroşemi genelde düzden yaptığım için bu sırayı bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Sadece burada on iki tane ilmeğimi üst lastik kısmına yaptım ve diğer ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum sıra sonuna kadar. Ve son ilmeğimi de ördüm. Örgümün diğer tarafına geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi bu şekilde yine düz örüyorum. Ve son burada on iki tane ilmeğim kalana kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. on iki ilmeğime geldikten sonra yine lastiğimi uygulayacağım. Şu şekilde bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ve hemen buradaki ilmeğim ters olduğu için ters ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden al ve düz ilmeğimi ör. Tersi örmeden al, düzü ör. Bu şekilde on tane ilmeğimi ördüm. Ve burada iki tane ilmeğim kaldı. Ve bunları da yine haroşa yapıyorum. Yani bir tane düz ördüm.
Ve tekrar örgümü döndüm. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi yine bir tane düz ördüm. Ve buradaki iki ilmeğimden sonra kenar ilmeğimden sonra bir düz ördüm ve ondan sonraki ilmeğim ters olduğu için bu ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Ben lastiğini bu şekilde uyguladım. Ara kısmı e, açılıyor. Açıldığı zaman oradan lastik geçirebilmek için bu şekilde düz ilmeğimi ördüm, ters ilmeğimi örmeden aldım. Örgümüzün ön yüzünde de arka yüzünde de düzleri örüyoruz, tersleri örmüyoruz. Ve tekrar diğer haroşa yere geldi. Bu şekilde bakın iki tane haroşam oluştu. Hem örgümün ön yüzünde hem de arka yüzünde iki diş bu şekilde haroşa oluştuktan sonra tekrar diğer rengime geçiş yapacağım. Yine ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Ve ilmeklerimi ördüm. Tekrar örgümün şu anda ön yüzüne gelmiş oldum. Ön yüzü burası. Ben arada iki diş haroşa, yani dört sıra olmuş oluyor. iki sıra görünüm oluyor. Haroşamız bildiğiniz gibi iki sıradan bir sıra şeklinde görünüyor. Ve burada ben hemen sekiz tane alt kısmı, burası eteğimizin alt kısmı olduğu için bir kenar ilmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu ipimizin eteğimizin alt kısmında kalmasına dikkat edelim. Çünkü üst kısmında lastik sırasının kısmında dört sıra gitmeyeceğiz. Çünkü eteğimiz karpuz etek olduğu için ilerledikçe daha iyi anlatacağım. Hemen diğer beyaz ipime geçiş yapıyorum. Hemen geldim. Sizin tercihinize kalmış. Ben sekiz tane ilmek bıraktım ve seksen ilmekten yaptım. Siz e, modelimde bittikten sonra bakarsanız daha fazla veya daha az da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ve yine burada bütün ilmeklerimi lastik sırasına kadar düz örüyorum. Şu kısmında bakın zaten az da olsa kendini belirtti lastik kısmı. Yani on iki tane ilmeğimi örmeyeceğim. Diğer bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Ve hemen şöyle sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmeğimi hemen buradan geri bu şekilde şöyle dönüş yapıyorum. Ve bu beyaz ilmeklerimi kenar ilmeğimi alıyorum örmeden ve yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Beyazımı düz örüyorum. Aradaki beyaz ilmeklerim düz olduğu için bu şekilde ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örüyorum. Ve son beyaz ilmeğimi de ördüm. Hemen burada bırakıyorum. Şu şekilde ipimi birbirine doluyorum. Bu kısımda aralık olmasın diye hemen eteğimin alt kısmını ve buradaki sekiz tane ilmeğimi geri düz örüyorum. Burası haroşa olacağı için bu şekilde düz örüyorum bu sekiz ilmeğimi. Hemen tekrar örgümün geri ön yüzüne geldim ve yine kenar ilmeğimi aldım. Şu kısmın düz çıkması için kenar ilmeğimi dönüşte örmüyorum. Ve yine düz örüyorum bütün ilmeklerimi ve burada bıraktım. Geri tekrar şu şekilde ipimi değiştiriyorum. Burada beyazımı düz öreceğim için dört sırada beyaz ilmeğimi, şu anda üçüncü sıradayım. Yine lastik kısmına kadar bu şekilde beyaz ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Ve son beyaz ilmeğimi de ördüm. Geri tekrar son dördüncü sıramı dönüş yapıyorum. Yine örgümün arka yüzündeyim. Bakın buradaki lastik kısmımı pembeyi örmüyorum. Tekrar geri döndüm ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Bu beyazım da son sıram. Ve beyaz ilmeğimi ördüm ve bıraktım. Tekrar eteğimin uç kısmına geldiğim için burada bu şekilde aralık kalmaması için şu şekilde ipimi birbirine doluyorum ve buradaki bu sekiz tane ilmeğimi düz örüyorum. Burası alt kısmı haroşa olacağı için burayı Düz örüyorum ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde. Yalnız e, dört sırada bir uyguladım. Yani dört sıra pembe olmuş oldu benim, dört sıra beyaz ve bu sırayı pembe olaraktan devam ediyorum. Yine arada iki sıra haroşa oluştuktan sonra tekrar dört sıra beyaz şeklinde devam edeceğim. Ve şurada bir püf noktası var. Orayı da göstereyim ben size tekrardan. Bu şekilde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örüyorum. Bu şekilde büyük e, örgülerimiz misinalı şişte daha rahat olduğu için ona taktım. O da biraz kıvrıldı. Hemen düz örüyorum. Ön yüzde olduğum için bütün ilmeklerim düz. Gerçi ben haroşamı düzden yaptığım için örgümün arka yüzünde de bütün ilmeklerimi yine düz öreceğim. Hem ön yüzde hem arka yüzde düz öreceğim. Ben aralarda iki tane haroşa bıraktım. Sizin tercihinize kalmış. üç de yapabilirsiniz, dört de yapabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Hemen burada bakın beyaz ilmeğimi ördüm. Bu kısımda aralık kalmaması için şu şekilde şöyle alttaki bakın pembe ilmeğimi taktım ve şu şekilde ikisini birlikte ördüm. Burayı göstermek istedim ve öndeki ilmeğim ters olduğu için örmeden alıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Öndeki ilmeğimi, ters olan ilmeğimi örmeden alıyorum ve düz ilmeğimi. İlmeğimizin de düz olması için şu şekilde girerekten örüyorum. Çünkü ilmeğimi örmeden aldığım için benim alma yönüme göre değişiyor. Siz de buna dikkat ederseniz bu şekilde sizinki, yani şöyle ördüğünüzde bu ilmeğiniz düz geliyorsa sorun yok. Buna da dikkat ederseniz. Ve son düz ilmeğim, tekrar düz ve kenar ilmeğim. Bu şekilde tekrar örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. iki sıra haroşam oluştuktan sonra geri tekrardan araya dört sıra beyaz, yani pembem de dört sıra olmuş oluyor, beyazım da dört sıra olmuş oluyor ama lastik kısmına gitmediğim için bu şekilde oval olaraktan devam ediyor. Ben videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. İstenilen büyüklüğe gelene kadar örüp ve kaç sıra yaptığımı da sizlerle tekrar paylaşayım.
Ve eteğimi bu şekilde gördüğünüz gibi ördüm. Şu şekilde bakın, iki sıra haroşa, dört sıra beyaz. Yani pembemde dört sıra ol, oluyor ama haroşa yaptığım için iki sıra görünmüş oluyor. dört pembe, dört beyaz şeklinde ördüm ve özellikle bu kısma dikkat edelim. E, pembe ipimizin alt kısımda kalmasına, çünkü burada bel kısmını örmeyeceğimiz için bu şekilde fırfırlanması için şu şekilde pembem elli tane yaptım ben. Şöyle tekrar açayım daha size net gösterebilmek için. Şöyle bu şekilde benim için yeterli oldu. Ve şöyle yapıyorum bel kısmı ve bakın burada da şöyle aralıklı, bu ara kısmından da lastik rahatlıkla geçirebilmek için düzü ördüm, tersleri örmedim. Ve buradan bu şekilde iç kısmından lastik geçirip isterseniz buralara düğme dikip lastikleri düğmeye geçirebilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde geçirdikten sonra burada bağlama yapabilirsiniz. Eteğim bu şekilde tamamlandı. Hemen ben kesimini yapayım ve birlikte dikelim. Ve bu şekilde ilmeklerimi de kestim. Hemen şöyle makasımı alayım. İpimden biraz keseyim. Birlikte dikelim. Şöyle hemen son ilmeğimi de şöyle içerisinden geçirip şu şekilde eşit gelmesi için karşılıklı her bir ilmeğimden bu şekilde geçirerekten dikiyorum. İlmek sayımız eşit olduğu için zaten karşılıklı ilmeklerimizle de birlikte bu şekilde tutturduğumuz zaman Sıra sonuna kadar eşit gelecektir. Az önce de söylediğim gibi pembem elli tane elli tane yaptım. Yani şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bu şekilde elli tane yapmış oldum. Sizin tercihinize kalmış. seksen ilmekten tekrardan hatırlatayım. Bazen unutuyorum, kusuruma bakmayın. seksen ilmekten oluşan ve elli tane haroşe. Yani elli tane derken çiftli. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikelim. Ve eteğimi de bu şekilde diktim. Şöyle tekrar göstereyim. İster bu şekilde dikiş kısmını arkaya getirebilirsiniz şu şekilde. İsterseniz yana getirebilirsiniz. Dediğim gibi şu kısımda lastiğim ayrılıyor. Bu iç kısmından bebe lastiği, isterseniz makara lastiği, sizin tercihinize kalmış takabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kusuruma bakmayın, hatalarım olduysa da anlatamadığım yerleri yorum bölümünde yazarsanız en kısa zamanda yardımcı olurum sizlere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.